Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, son videomuzda e, aslında uygulamamızı bitirdik ama test edemedik. Ee, testimizi bir hatayla karşılaşacağız. Eğer e, siz de run derseniz ya da uygulamayı çalıştırırsanız bir hatayla karşılaşacaksınız. Hata değil aslında. E, hata olarak algılamaz. E, ama küçük bir yazım hatası ya da küçük bir şey e, büyük sorunlara yol açabilir. Şimdi arkadaşlar, string olan ifadelerimizin hepsi, yani şöyle main activity Kotlin kısmına geldiğiniz zaman string ifadelerin hepsini biz şu nokta text yazısını unuttuk yazmayı. Yani şu şekilde yazdık. Kayıt nokta ad edit text nokta to string. Bu şu demek arkadaşlar. Şimdi bizim edit text'imizin içerisinde şöyle emülatörü açalım. Şu edit text'imizin içerisinde yazı yazıyoruz ya. Zaten burada öyle bir veri kaydettim ben bilerek. Şu süslü parantezlerin arasında diyor ki bizim bu edit text ile alakalı olan bilgileri al, string'e çevir. Burada biz bunu dedik. Tam edit text sonuçta e, editable bir nesne olduğu için bunu string'e çevirir. E, bizim için veri tabanına da kaydeder. Çünkü veritabanı Kotlin'de burada ad alanımıza geliriz. E, kayıt gel pardon. E, şöyle kayıt güncelleye geliyor. Ad alanına users'tan, yani bir kullanıcı sınıfından kullanıcı oluşturuyoruz. Yani users diye bir sınıfımız var bizim. Buradan bir kullanıcı oluşturuyoruz. Bunun ad alanına ne yapıyorduk? E, şeyi e, textimizden gelen veriyi atıyorduk. This nokta ad attı. Yani bu ne yapıyor? Edit text nokta adın karşı olan bir metinsel ifade var. Rakamsal ifade var. Yani editable bir ifade var aslında. Editable nesnesi bu. Bu editable nesnesini alıp string'e çeviriyor. String'e çevirdikten sonra geliyor users nokta kotlin'de bunun e, kullanıcıda ad alanına bunu atıyor. Burası normalde boşluktu. Biz buradan bir nesne türettiğimiz zaman e, nesnemize nerede türetiyorduk arkadaşlar? Şurada kayıt nokta users users'a e, türettiriyorduk. Türettikten sonra da oradaki edit text'in editable özelliğinde ne kadar değer varsa string'e çevirip bunun içerisine atıyoruz. Tekrar anlatayım arkadaşlar. Biz burada e, güncelle butonuna bastığımız zaman hangisi için yapmamışız e, o olayı? Şöyle gelelim main activity Kotlin'de ad alana yapmamışız. Şimdi ad alanımız hangisi? Şu, yanlış hatırlamıyorsam. Yok, e, değerlerin hepsini silelim. E, yazıyordur soyad. Şöyle ad hint'te ad alanı bu. Buraya yazdığımız değeri almıyor. Editable'ın, yani edit text'in editable nesnesinin içerisinde olan veriyi gidiyor direkt string ifadesine çeviriyor. Sonuçta bu bir metot arkadaşlar, toString. Bu metot alıyor. Diyor ki e, editable'ın içerisindeki editable nesnesini al ve bunu string'e çevir. String'e çevirdikten sonra kayıt nokta adı alacak. Kayıt sınıfımız, yani kayıt nokta ad dediğimiz ne? Hemen veritabanı Kotlin'e geliyoruz. Kayıt dediğimiz şey neymiş burada arkadaşlar?
Biz burada güncellede bir e, user sınıfından user oluş, yani kullanıcı sınıfından Türkçe anlam, anlatımıyla kullanıcı oluştururuz. Oluşturduğumuz bu kullanıcımız nerede? E, user sınıfında, yani kullanıcı sınıfında. Normalde biz buna e, şurada bir constructor tanımlamıştık. Boş da tanımlayabiliriz bu arada. This nokta adı, yani şuradaki adı geldi. Şuradaki adla eşitledi aslında. Daha sonra bu adın içerisine ne koymuştuk biz burada? E, Kotlin içerisine o editable nesneyi koyduk. Onu da string'e çevirerek koyduk. Şöyle main activity Kotlin'e geldik. String'e çevirdik. Daha sonra veritabanı Kotlin sınıfının içine gönderiyoruz. Burada da biz direkt bunun içerisine adı direkt atıyoruz. Bizim aslında at, attığımız yer ne oluyor? Şöyle küçültelim. Android x nokta app compat nokta widget nokta app compat edit text text nesnesi. Buna bir e, değer veriyor kendisi Android Studio. Integer e, app I D'de e, bir değer alıyor. E, I D alanında yüz yedi, hatta bu bizim e, bir açığımız olarak da görüntülenebilir. E, sonuçta bizim resource kaynak dosyamızın içerisinde Android ve Java derslerinde ilk baş derslerde görürsünüz. Bizim buraya atadığımız her bir nesne, her bir şey bir I D alır, integer bir değer alır. Bu da resource dosyasında tutulur. Resource not dosyasına tutulduğu için de onun I D karşılığında buraya yazar. Hatta edit text alt tire ad, buradaki alanımızın adı da gelir. I D karşılığı da gelir. Bu da gelir. Bu, bu da bizim için bir hataya sebebiyet verir. Çünkü iki şeyden dolayı hatadır. Bir, edit text'imizin editable özelliğini açık ederiz. İkincisi ise ben buraya Ahmet Mehmet yazıyorum. Yani şuraya yazdığım değerin kaydedilmesini istiyorum. Bu değer kaydedilmediği için bir hataya sebebiyet veriyor. Yani programımız çalışsa da istediğimiz işlemi yapmıyor arkadaşlar. Yapmadığı için e, bizim programımız çalışıyor ama e, işlemini yapmıyor diyoruz. Şimdi buna e, ek olarak e, şöyle hatamıza tekrar devam edelim. Buna geldik. Biz editable nesnemizi ilk önce text'ini e, alıyoruz. Sadece içine girilen text'i aldık. Tekrar nokta koyuyorum ve bunu string'e çevir diyeceğim. Ve güncelleyeceğim. Şimdi e, buraya geldik tekrar. Hangi kayıt, kayıt bu? yirmi üç A S D alanımız dokuz. Herhalde şuydu. dokuzu güncelleyeceğiz. E, şuna İsmini Bilogtek yazıyorum. Bilogtek ailesi. Soy ismi ailesi olsun. Şöyle sildim. Ailesi. yirmi üç yaşında A D S olarak geldim. dokuzuncu kayıtta seçtim. Güncelle dedim arkadaşlar. Gene aynı şeyi yapacak. Niye aynı şeyi yaptı? Çünkü e, benim tablo ve uygulama bilgilerim reload olmadı. Yani yüklenmedi. Hala eski kayıt. Yani ben buraya text ekledim ama e, aktif olarak kod bloğumda bu değişmedi. Ne yapacağız? Buraya tekrar reload diyeceğiz. Ya da run app app uygulamamı tekrar yükle diyecek. Uygulama silinip yüklenme değil aslında. E, doğrulama yapılıyor ve sadece değiştirilen alan e, ekleniyor arkadaşlar. Şöyle terminate yapalım. Uygulamadan çıkmasını da sağlayalım. Uygulamadan çıktı. Değiştirilen alanlar sadece eklendi. Ve e, şöyle göster diyelim. Tekrar dokuzuncu kaydımızı güncelleyeceğiz. Gelelim işte adımıza ne olsun? İşte e, Bilogtek yapmıştık. Geldim şöyle ailesi yazdım. Yaşımız yirmi beş. Yaşı da değiştirelim. Şehir ne olsun? E, Bursa olsun. Küçülttüm. Hangi kaydı güncelleyeceğiz? dokuzuncu kaydı güncelleyeceğiz. Güncelle dedim. Pat hata verdi. Tekrar uygulamamızı çalıştıralım. Bu arada bir bakalım bir hatamız var mı? dokuzuncu I D'yi al, güncelleyecek. Text nokta to string, text nokta to string, to int, I D'de int olarak gelsin. Şöyle gelelim o zaman, silelim kaydımızı. Tekrar yeni kayıt yapıyorum, ona bakalım. dokuzuncu kaydı, kaydı siliyorum arkadaşlar. Numlock kapalı. Sildim. dokuzuncu kayıt gitti komple. Yeni kayıt yapacağız. Şöyle Bilogtek diyorum. Ailesi, yaşımı otuz altı yaptım. Şehri İstanbul yapıyorum. Kaydet dedim. Yeni kaydet geldi. Şimdi on birinci kaydı güncelle diyeceğim. Şöyle yaşım otuz altı değil. Kaç yapalım? yirmi beş yapalım. Şehirde İstanbul değil. Neresi olsun? Ankara olsun bu sefer. Kaydet demiyorum bu sefer. Güncelle dedim. Evet. Direkt değişti. Daha demin hata vermesinin sebebi arkadaşlar alana kaydettiği değer bir e, editable değeriydi. Onun üstüne siz text ifadesi yazmaya çalışırsanız hata veriyormuş. E, bunu da canlı canlı e, öğrenmiş olduk. E, uygulamamız şu anda çalışır halde.
Bunu GitHub hesabına atacağım. Büyük bir ihtimalle yorumlar kısmına ben eklerim. Oradan da e, indirir, kullanırsınız. Kafanıza göre değiştirirsiniz. E, değiştirmek istediğiniz yer varsa uygularsınız. E, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynı uygulamaya da benzer bir uygulamayı Java'da da yapacağız arkadaşlar. E, bir sonraki dersimiz büyük bir ihtimalle Java ile alakalı olacak. E, bir sonraki derste görüşürüz. Uygulamayla alakalı sorununuz ya da eksiğiniz ya da hata alırsanız ya da başka bir uygulama yaparsanız onunla ilgili bir hata alırsanız yorumlar kısmında belirtirseniz kısa zamanda size yardımcı olmaya çalışırız. Şimdiki iyi günler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.